sulama zamanı. Hadi benim için biraz fazla fani işi ama sizi sulamaktan çok büyük keyif alıyorum. <gülüyor> <gülüyor> Ay. Ee? Kızım, eğer saçımı daha fazla çekmeye devam edersen bir gün senin yüzünden kel kalacağım. Ama çok eğleniyorum anne. Ama benim canım acıyor. Berilerin canı acımaz ki. Acımaz olur mu hiç? Hem sen her şeyi bilmek zorunda mısın bakayım? Ve bu kadar yaramaz olmak zorunda mısın? Bana masal anlatırsan uslu dururum. Masal mı? Ah be kızım, bildiğim bütün masalları sana anlattım. Anlatacak masal kalmadı ki. Yeni masallar uydur o zaman. Yoksa nasıl geçecek 8 ay? Sen de haklısın. Yeni masal, yeni masal. Cık. Bak ne diyeceğim. Elimizde yeni masal olmadığına göre seni eğlendirecek yeni bir şeyler bulmamız lazım. Hı? Ama senin de bana söz vermeni istiyorum. Artık annene sihir yapmayacaksın. Olur mu? Ama biraz karnım aç. Benim de. Ne yapalım biliyor musun? Şimdi Betüşler'in kafesine gidelim. Orada seninle çok güzel bir pasta yiyelim. Yaşasın. Ay geç kaldık gitmemiz lazım. Eda. Eda. Anneannem sesleniyor. Duyuyorum kızım. Efendim anneciğim. Torunum nasıl? Sen nasılsın? İkimiz de gayet iyiyiz merak etme. Birazdan Betüş'ün kafesine gideceğiz. Suzan'a yardım etmek için söz verdik. Ne? Anne ne yaptın? Hamile hamile çalışamazsın buna dünyada izin vermem. Anne o kadar abartılacak bir şey değil. Alt tarafı Betüş yok diye Suzan'a kafede yardım edeceğim. İki sihirle bulaşık yıkayacağım o kadar. Aa elime mi yapışacak canım? Sen burada babanla kal ben gider senin yerine çalışırım. Ay gözlerim yaşardı. Barıştınız barışalı ne düşkün bir anne oldun sen. Beni iğnelemekten vazgeç Taci. İğnelerim tabii. Sen birine bu kadar iyi davranıyorsan altından mutlaka bir hinlik çıkar. Ayol adımız çıkmış dokuza inmez 8'e, hiçbir art niyetim yoktu sadece kızımın yorulmasını istemedim o kadar ne var bunda? Edacığım hadi sen ister burada kal ister evine git ben gider senin yerine kafede çalışırım. Ama biz gidip pasta yiyecektik anneanne. Ondan kolay ne var? Al işte sana pasta. Canım anneannem benim. <laughs> ay, ay biri burnumu sıktı. Hmm. Sesi ah. çıkmadığına göre kesin bizim ufaklıktır. Ay ay ay. Daha dışarı çıkmadan sihire başvuruyor. Bir de çıkınca ne olacak? İşimiz iş seninle. E Hadi. Bırak şimdi annem pastasını yesin. O pasta da senin küçük midene gitsin. Sen de çabuk büyüt ama güzelim. Ben kafeye gidiyorum. Hı, peki madem anne teşekkür ederim. Görüşürüz. Hadi gel biz gidip pastamızı yiyelim. Sana Ay. da garip gelmiyor mu Eda? Annen durup dururken iyilik yapmaz. Altından bir şey çıkarsa hiç şaşırma. E sihirli aynadan bakalım dede. Bir şeyler çevirip çevirmediğini anlarız. Aferin benim akıllı kızım. Oo oh, ben geldim. Aa Hoş geldin. İyi işte ben de onun yerine geldim zaten. Ee, e, hayrola? Aa, biliyorsun kızım hamile. Ee, onun bu halde çalışmasını istemedim. Onun için ben yardıma geldim. Siz hayret. Aa, ayol ne var bunda bu kadar hayret edecek? Ay ben o kadar kötü bir annemiyim. yok canım yok ya estağfurullah ondan değil ki. Ya ne bileyim ben... Biliyorum biliyorum. Ay niye bana kimse bunu yakıştıramıyor canım? Bak göreceksiniz bundan sonra çok iyi bir anne olacağım. Gördün mü baba? Ah, boş boşuna annemin günahını almışız. Gözlerime inanamıyorum. Bence siz anneanneme bazen çok haksızlık ediyorsunuz. Ben onu tanıdığımdan beri çok iyi bir peri o. Hem de rüyalar beyaz.